Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bilindiği üzere haşhaşilik 15 Temmuz ihanet girişiminden sonra yeniden gündemimize girdi. Haşhaşilik nedir? Bilindiği üzere miladi 11. asırda, yani 1090 yıllarında Hasan Sabbah isimli Şia'nın İsmailiye kolundan olan bir hainin oluşturduğu bir nevi örgüttür haşhaşilik. Bunlara haşhaşi denilmesinin sebebi hem kendi taraftarlarını uyuşturucuyla uyutarak ve uyuşturucuyu da kendi yanında tutarak onları kendisine bağlaması, hem de özellikle suikast ve benzeri eylemlere onları göndereceği zaman özellikle onları haşhaşla uyuşturması sebebiyle haşhaşilik ismini almışlardır. Kardeşlerim, günümüzde ise şunu iyi bilelim ki bugünün haşhaşiliğinin uyuşturucusu evet çeşit çeşittir ama bunların en önemli bir kısmı tekfirdir. Evet. Tekfir inanışı, tekfir sapması bugün aynen haşhaşileri uyuşturan uyuşturucu misali bugünün nice örgütlerini uyuşturmuş durumdadır. İşte FETÖ denen örgüte bakınız. Bu FETÖ'nün kurucusu olan hain çok net bir şekilde ki Haçlı Siyonist İttifakı'nın oyuncağı halindedir. Yıllardır gitmiş onların ocağına, kucağına oturmuş ve oradan İslam ümmetine yönelik her türlü şer ve fesadını yaymaya çalışmakta. Ama taraftarlarından niceleri aynen Hasan Sabbah'ın müritleri misali adeta uyuşturulmuş ki bir türlü ayıkmıyorlar, uyanmıyorlar. Hala bu hain insanın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la görüşüp istişare etmedikçe bir söz konuşmuyor, bir harekette bulunmuyor inancındadırlar. Bakınız, adı DAEŞ, adı IŞİD, adı Kaide vesaire olsun.
Çağdaş haricilik de diyebileceğimiz, muasır haricilik de diyebileceğimiz tekfirci Vahhabiliğin de temelinde yine tekfir haşhaşı vardır. Tekfir inancıyla insanların adeta uyuşturulması vardır. Aynı şey Şia'da da vardır. Bu insanlar kesinlikle kendilerinden başka herkesi tekfir etmektedirler. Hariciliğin temel mantığı şudur. Doğru iki olmaz, birdir. O da benim bildiğim, benim inandığım, benim yaptığımdır. Benim inandığım gibi inanmayan, benim yaptığımı yapmayan kafirdir, hatta mürteddir diyerek onların katlini vacip, kanını helal kabul etmektedirler. Onların kadınlarını, kızlarını, cariye çocuklarını köle olarak görmektedirler. Ve ellerine fırsat geçtiği anda, yani Haçlı Siyonist İttifakı ya da derin güçler dediğimiz herhangi bir çevreden kendilerine imkan ve silah verildiği zaman bunlar ümmeti Muhammed'e hücum etmeye hazır durumdadırlar. Temel mantıkları asıl bertaraf edilmesi gereken düşman mürtedlerdir. Yahudi, Hristiyan vesaire kafirlere gelince onlar bize ilişmediği müddetçe biz de onlara ilişmeyiz düşüncesiyle hareket etmektedirler. Kardeşlerim, şu anda sünnet düşmanlığı diyebileceğimiz ya da çağdaş oryantalistler diyebileceğimiz ya da çağdaş çakma oryantalist diyebileceğimiz mealci tabaka da aynen bu tekfir haşhaşıyla uyuşmuş durumdadır. Daha önceleri bizler bu gibi çevrelerin reformist, işte daha mülayim olduğunu zannediyorduk. Meğerse bunların kaynaklarını dinlediğimiz zaman, bunların şu anda sosyal medyada var olan çabalarını göz önünde bulundurduğumuz zaman bunlar çok net bir şekilde kendilerinden başkalarını tekfir etme konusunda DAEŞ, IŞİD gibi çağdaş haricileri dahi geçmiş durumdadırlar. Mesela DAEŞ'lılar ne diyorlar? Diyorlar ki bir insan Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli gibi ya da herhangi bir müçtehit imamın, bir mezhebin görüşünü alıp taklit ederse o zaman onu Allah'a şirk koşmuş olur. Ona tapınmış olur demektedirler. Bunu böyle direktmen net söylemeseler de hepsi söyledikleri bu manaya gelmektedir. Şu anda bu sünnet düşmanı Yerli oryantalistler tekfir konusunda DAEŞ'ı da sollamış durumdadırlar. Çünkü bunlar işin içine Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini dahi almışlardır. Yani bir insan Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetiyle amel ederse o zaman indirilmiş din olan Kur'an'ı bırakmış, uydurulmuş din olan rivayetlere sarılmış, dolayısıyla mürteddir, kafirdir diyorlar. Bir beşer olan peygamberi Allah'a şirk koşmuştur diyorlar. Yani bunların uyuşturucu olan tekfir haşhaşı diğer haşhaşileri de geçmiş, sollamış durumdadır maalesef. Kardeşlerim, tabi esasen bunları muhatap alıp cevap vermek mi yoksa vermemek mi insan şaşıp kalıyor. Ama hiç konuşmasak da olmuyor. Dolayısıyla bunları değişik fikirleri yönüyle sizlere açıklamaya çalışacağız kısa videolarla. Ama şimdilik bu kadarla iktifa edelim. Bilelim ki evet, yerli oryantalizm olan sünnet düşmanı mealci gruplar tekfircilikte, haşhaşilikte diğer tekfirci grupları da geçmiş durumdadırlar. Bu konuda dikkatli olalım. Yani gençlerimiz, çocuklarımız, çevremizi bunların fitne, fesat ve iftiralarına karşı uyanık tutalım. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e sabır, sebat ihsan eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.